Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün geçmişi nasıl silebilirsiniz telefondan onu göstereceğim. Ee, öyle sanıyorum ki bütün telefonlardan aynı işlemleri yapabiliyorsunuz. Ee, şimdi e, başlayalım. Şöyle e, hemen şuraya dokunuyoruz arkadaşlar. Bakın geçmiş yazıyor. Hemen geçmişe tıkladım. Ee, gördüğünüz gibi hemen şurada e, noktalar var arkadaşlar. O noktalara dokunuyoruz ve ne diyor? Geçmişi geçmiş e, kontrol mü diyor. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yaklaştıralım böyle. E, ne diyor? Geçmişi temizle diyor. Hemen e, bakın temizle. Temizledik. Tekrardan hemen alta. Evet. E, buradan da temizledik ve şimdi tekrardan e, istediğiniz yere gördüğünüz gibi geçmiş şu anda temiz. E, hiç video yok. Yani böyle yaparak e, izleme yapabilirsiniz arkadaşlar. E, hani videoları iz, izlediğiniz zaman kırmızı oluyor ya alt kısmı. Artık kırmızı olmayacak. Geçmiş çünkü silindi arkadaşlar. Evet böyle. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, bu küçük kızımın telefonu arkadaşlar. on bir yaşında. Ee, oradan göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle videoları e, eğer çekmemi istiyorsanız lütfen belirtin.